Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bana muhtelif kanallardan, çok çeşitli arkadaşlardan eee, sık sık sorular gelmekte. Geometri, toleranslandırma ve boyutlandırma ile ilgili. Ben de bu sorulara elimden geldiği kadar zamanı içerisinde, bazen çok acil de olabiliyor. Yani acil yanıt bekleneni de olabiliyor. İşte zamanımın el verdiği ölçüde yanıt veriyorum, vermeye çalışıyorum. Bunların da fayda sağladığını görüyorum. Bundan da çok e, mutluluk duyuyorum, sevinç duyuyorum. Çünkü arkadaşlar daha sonra da görüşüyoruz bir şekilde. E, bu sorulardan bazılarında bildiğiniz gibi e, kritik gördüğüm, önemli gördüğüm bazılarında ya da tipik olan bazılarında burada, bu sayfalarda ya da bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bu on üçüncü paylaşım olacak bu başlık altında. Yani bana gelen sorular ve onlara verdiğim yanıtların başlığı altında ki on üçüncü kaydımız olacak. Genellikle hatta hemen hemen her zaman eee, bu soruları soran arkadaşların isimlerini de burada anlıyorum. Hem onlara teşekkür etmek için hem de onları biraz daha belki eee, bu işi ortak etmek için. Yani birlikte bir şeyler başarabilmek için. Eee, bu sorunun bu soruyu soran arkadaşımız adını ise burada yazamıyorum çünkü kendisinin iznini alamadım. Eee, soru bir ara gelmişti WhatsApp'tan. Ben de yanıt vermiştim. Fakat WhatsApp say- e, kayıtları hani belli bir süre sonra kaybolabiliyor. E, kayıtlar yok oldu. Dolayısıyla soru aklımda. Çünkü önemli bir soruydu, güzel bir soruydu. E, bu nedenle arkadaşımın ismini burada anamıyorum. Eğer bu kanal izliyorsa ve bu soruyu da hatırlarsa, ismini yazarsa ben burada tekrar hatırlatırım onu. Şimdi soru aslında basit görünen bir soruydu. Basit görünen. Ancak e, önemli bir soru. Ve bir de sorunun aktarılış biçimi çok hoşuma gitti. Nasıl, e, nedir derseniz hoşuma giden şey, arkadaşımız bir kurşun kalemle e, çizmişti sorusunu, çizerek anlatmıştı ve bana da WhatsApp'tan göndermişti. Ben bu basit gibi görünen e, uygulamanın, yani bir kalem alıp tahtaya ya da kağıda zihnimizdeki neyse, sorunumuz neyse, sorumuz neyse onu basitçe çizerek karşımızdaki anlat, karşımızdakini anlatmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem kendimizi daha iyi ifade ediyoruz, hem de geleneksel araçlarımızı kullanmaktan vazgeçmiyoruz. Hem de gözümüzü, elimizi, işte dilimizi işin içerisine katıyoruz. İletişimde bence bu son derece önemli.
Derli toplu, basit bir teknik resimle e, çizerek anlattığımızda hem dediğim gibi derdimizi daha iyi anlatırız. Anlat, yani bunu, buna inanıyorum ben, gerçekten inanıyorum. İşte e, kurşun kalemle teknik resim çizmeye başlamış olarak bundan kırk sene kadar önce e, bir mühendis olarak ya da bir mühendislik öğrencisi olarak buna inanıyorum. Bunun faydasına inanıyorum. Çünkü hem bizim için faydalı, yani ifade eden kişi için hem de karşımızdaki kişi için bunu böyle ifade etmek bence önemli. Bu yüzden soru çok hoşuma gitmişti. Arkadaşıma da hatta bunu yazmıştım. Kendisine teşekkür etmiştim böyle bu uygulamayı e, hala gündemde tuttuğu için. Şimdi soruya gelecek olursak çok basit bir parça. Şöyle bir parça düşün işte, modelini çabucak yapmaya çalıştım. Oldukça basit. Üstten görünüşü parçanın ve yandan görünüşü parçanın. Şimdi şurada bir sembol var görüyorsunuz. İşte bu birinci açı sembolü dediğimiz I S O, I S O sembolü. Bir kesik konimiz var burada. Kesik koni ne taraftan bakarsak iki tane yuvarlağı tam olarak görürüz. Sol taraftan bakarsak. Yani şu taraftan bakarsak kesik koniye e, gördüğümüz iki tane yuvarlağı tam olarak görürüz ve onları karşı tarafa çizmişiz. İşte buna birinci açı, first angle projection ya da I S O tekniği diyoruz. E, bir de karşı teknik var ya da farklı bir teknik var. A S M E tekniği, daha çok Amerikalıların kullandığı. Onlar da yuvarlakları bu tarafa çiziyorlar. Yani gördüklerini gördükleri tarafa çiziyorlar. Bu da bazen önemli oluyor resimleri doğru okumak için. Şimdi burada I S O tekniği kullanılmış. <clears throat> Bu ne anlama geliyor? Parça yandan baktığımızda, karşıdan baktığımızda ne görüyoruz? Şurada bir çizgi görüyoruz. Kesik çizgi değil, tam çizgi görüyoruz. Bunun anlamı da şu. Demek ki bu parçaya yukarıdan bakılmış şöyle ve buradan gördüklerini tasarımcı çizmiş. Yani şu taraftan bakmış, şu pahın olduğu taraftan bakmış ve buradan baktıklarımızı ne tarafa çizebiliriz? Karşı tarafa çizebiliriz. Yani şuraya bir çizgi çekersek, şöyle yapayım. Şu iki görünüş arasında bir çizgimiz var. Kağıdımız bu bizim. Buradan bakmış, gördüğünü bu tarafa çizmiş. Yani burayı işte birinci açı dediğimiz first angle projection. Bir kere bunu hani resmin doğru anlamak için e, bunu da anlatmak durumundayım, durumdayım. Asıl soru ise şu. Arkadaşımız diyor ki bu sorusunda şunu diyordu. Bu kritik bir parça. Yani kritikliği şurada. İki yüzeyin birbirine paralel olmasını istiyoruz. Paralellik bizim için çok önemli. Ve yüzeylerden bir tanesinde oturma yüzeyi olacağı için bir yere oturacak, bir e, şasenin üzerine, bir plakanın üzerine, bir plate'in üzerine oturacak. Dolayısıyla yüzeylerden bir tanesinde datum olarak tarif etmek istiyoruz. Ve resmi de düşündüğünü yansıtacak şekilde yapmış. Kalınlık çok kritik değil. Toleransı görece olarak geniş. İşte toplam yüz altmış mikron bir şey var. Yani kalınlık toleransı var. Ancak şu yüzey datum olarak tarif edilmiş datuma ve bu yüzey yüzde iki düzlemsellik verilmiş. Şimdi bu yüzeyin neresi oluyor? Hatta şeyde gösterecek olursam şöyle, yani bir perspektif görünüş. Şimdi biz karşıdan baktık ve gördüklerimizi buraya çizdik. Dolayısıyla şuradan bakınca gördüklerimiz burada çizili, bu, e, altta çizili gösteriliyor. O zaman A yüzeyi neresi olur? Çünkü şu şurayı görüyoruz. Buradan baktık parçaya. Ee, ya da bu, özür dilerim, buradan baktık ama bu tarafa çizdik görünüşü. A yüzeyi şu taban yüzeyi, değil mi? Onu çizmeye çalışayım şurada basitçe. Şu yüzey, şu yüzey yani taban yüzeyi, şu alt, alt yüzey datum A. Yani şu yüzey. Ve bu yüzeyin düz olması istenmiş. Ne kadar? Yüzde iki. Oldukça hassas olduğunu anlıyoruz. Yani bu yüzey düzgünce işlenecek çünkü oturma yüzeyi. Karşı yüzeyde buraya paralel olacak. Ne kadar? Yüzde iki yine. Yani bunlar işte parçanın fonksiyonu gereği belirlenmiş toleranslar. Belli hesaplar yapılmış olabilir. Karşılık parçası düşünülmüş olabilir. Bazı deneyler yapılmış olabilir. İşte e, imalat koşulları falan da göz önüne alınarak uygun bir tolerans koymuş tasarımcı. Yani burada istenen şey şu açıkça. İmalatçıya diyoruz ki şu yüzeyi önce bir işle. Düzgünce işle. Ne kadar düzgün olsun? Yüzde iki düzlemsellik sağlansın bu yüzeyde. Bu yüzey düz olsun. Daha sonra bu yüzeyi referans alarak işte bir taşlama, işte satı taşlama diyelim ki bu yüzeyi oturtarak sonra da bu yüzeyi işle. Bu yüzeyin de buraya paralelliği yüzde iki geçmesin. İstenen şey bu. Gayet açık, gayet basit. Ancak soru şuydu. Arkadaşımız bunu da gayet güzel açıklamıştı. Biz böyle bir resim yaptık. Ancak şöyle bir fikir de geldi. Resmi şöyle yapsak ne olur? Yani şu yüzeyi datum yapsak, şu üst yüzeyi bu sefer, alt yüzey değil de üst yüzeyi datum yapsak, bu, bu yüzey değil de bu yüzeyi datum olarak göstermek istesek ve göstersek bunu, yine yüzde iki düzlemselliği buraya yazsak <clears throat> ve alttaki yüzeye paralellik versek. Bir şey değişir mi, değişmez mi? Yani annotation, anlatım, parçamızı aynı parçayı mı ifade etmiş oluruz? Çünkü zaten birbirine paralel olması gereken iki yüzeyden bahsediyoruz. Bir tanesi datum olacak. Bir tanesi ona göre paralel olacak datum yüzeyine göre. Ve toleranslarda hem düzlemsellik toleransı hem de paralellik toleransı yirmi mikron kadar aynı değere sahip. O zaman bir şey fark etmez mi acaba? Fark eder mi, fark etmez mi? Soru buydu. Şimdi bakalım, ilk bakışta çok da fazla fark etmez gibi gözüküyor. Hatta hiç fark etmez gibi de düşünebiliriz. Çünkü şu resimde hani resme imalatçı da dikkatli bir şekilde bakarsa, prosesini ona göre yaparsa ne demiştik? Önce şu datum yüzeyini işlemesini bekliyoruz. Şu düzlemsellik toleransını sağlayarak. Daha sonra bu yüzeyden bir plate'in üzerine oturtup, işte bir e, taş, satıh taşlama tezgahının yüzeyine oturtup, diyelim ki şu yüzeyi ya da frezede şu yüzeyde hassas bir şekilde işlemesini bekliyoruz. İki yüzey birbirine paralel olacak. Tabii burada şey şu, ister şu. Hani geometrik boyutlandırmada her zaman ne vardı? Bir tolerans bölgesi vardı. Dolayısıyla şurada diyoruz ki burada bir tolerans bölgemiz var. Şu yüzey için bir tolerans aralığı var. Bu aralığın genişliği ne kadar? yüzde iki milimetre. Yani bu yüzey işlenirken bu yüzeyde ne kadar nokta varsa, yüzeyler noktalardan oluşur. Bir nokta, nokta bulutu var burada. En tepedeki nokta ile en dipteki noktanın arasındaki mesafe yüzde iki milimetreyi geçmeyecek. Tolerans bölgemiz nasıl burada? Birbirine tam paralel, mükemmel paralel iki düzlem. Şuradaki mavi düzlemler. Ve bir, burada bakın bir datum yok. Bir yere bağlı değil. Yani bu düzlemlerin herhangi bir yerle bir orientation, bir duruş ilişkisi yok. İşte yan yüzeye dik olacak, karşı yüzeye paralel olacak. Böyle bir ister yok. Çünkü burada datum yok. Çünkü bu yüzey önce işlenecek. Bu yüzey zaten parçanın lideri. Bir yere bağlayamayız onu. Onun için bağımsız tolerans. İşte şekil toleransları. Bağımsız toleranslar. Sonra da bu yüzeye datum A diyoruz. Buna referans alınacak. Peki bu referansı nerede kullanacağız? Bu kez karşıya gidiyoruz. Diyoruz ki bu yüzey artık ortaya çıktı. Bu yüzey işlendi. Ortaya çıktı bu yüzey. Karşı yüzey işlenecek. Artık karşı yüzeyi ilişkilendirebileceğimiz, bu yüzeyi ilişkilendirebileceğimiz, onun duruşunu tarif edebileceğimiz bir referans var. A var. Onu da A'ya göre tarif ediyoruz. Neyle? Paralellikle. Toleransımız ne kadar? yüzde iki. Tolerans bölgemiz nasıl? Gene iki düzlemin arası.
Yine iki tane düzlem hayal edelim. Bu iki düzlem yine mükemmel düz yüzeyler. Birbirlerine tam paralel. Aralarındaki mesafe yüzde iki, aynen şuradaki mavi düzlemler gibi. Ama bunların bir farkı var. Bu iki düzlem, yani tolerans bölgesinin, paralellik tolerans bölgesini oluşturan iki düzlem artık ortaya çıkmış olan, bir önceki operasyonda ortaya çıkmış olan düzleme tam paralel olacaklar. İşte onun için diyoruz ya, hani paralelliği kontrol ederken ne yapıyoruz? Parçayı artık bir plate'in üzerine yatırdık. Saatle burayı tarayabiliriz. Bir komparatör saatiyle, bir mihengire bağlı komparatör saatiyle burayı tarayabiliriz. Şu referansı kullanarak. Çünkü artık bu referansla ilişkisini sorguluyoruz. Dolayısıyla paralellik de aslında burada, yani şuradaki paralellik toleransı bir yerde ne yapıyor? Şu yüzeyin düzlemselliğini de kontrol ediyor. Çünkü bu kontrolde eğer en tepedeki nokta ile en dipteki nokta arasındaki mesafe yüzde ikiden fazlaysa hem paralellik hatalı hem de düzlemsellik yüzde ikiden fazla demektir. Ya da düzlemsellik yüzde ikiden fazlaysa paralellik zaten hatalı demektir bu yüzeyde. Dolayısıyla şurada da benzer bir şey istendiği için yine tolerans bölgelerimiz var. İşte şurada paralellik tolerans bölgesi kırmızıyla çizdiğimiz. Şurada ise datumun paralellik, bu sefer datumlar değişti. Datumun düzlemsellik tolerans bölgesi yüzde iki. Ya tolerans bölgeleri aynı. yüzde iki, yüzde iki. Ha bu yüzeye düzlemsellik vermişiz. Buranın paraleline bakmışız buraya göre. Ha bu yüzeye düzlemsellik tolerans vermişiz. Datum olarak tarif etmişiz. Karşının paraleline bakmışız. Bir şey değişmiyor gibi gözüküyor. Yani şu resmi de versek imalata, şu resmi de versek imalata aynı parça çıkar ve bizim işimizi ikisi de görür. Dolayısıyla fark etmez diye düşünülebilir. Ancak şöyle bir durum var. Fark eder. Ya da fark edebilir. Nasıl fark edebilir? Evet, imalatçı arkadaşlarımız bu parçaları yaparken şu resmi verdiğimizde işte yüzeyin birini düzgün işleyecek, karşı ona göre paralel işleyecek. Diğer resmi verdiğimizde bu yüzey düzgün işleyecek, bu yüzey ona paralel işleme işleyecek ve burada verilen toleransları sağlamaya çalışacak. Dolayısıyla iki yüzey birbirine paralel olacak zaten ve ikisi de şurada belirtilen tolerans bölgesinin içerisinde olacağı için tolerans bölgelerinin bir sorun çıkmayacak. Ancak iş ölçüme geldiğinde bu parçalar sonuçta kalite kontrole gelecek ya da parça kalite kontrole gelecek, ölçülecek. Resim şu olduğunda, bakın resim bu olduğunda Şuysa resimimiz. Ölçümü nasıl yapacak kalite kontrolcü arkadaşımız? Önce şu yüzeyin düzlemselliğine bakacak. Çünkü datum A burası. İşte bu yüzeyin düzlemselliğine C M M'de veya işte özel aparatlarla, bir yere bağlı değil çünkü, bu yüzey ne kadar bombeli, ne kadar dalgalı, işte dalgalanma ne kadar, düzlemselliği kontrol edecek. yüzde ikiden azsa dalgalanma, yani tolerans bölgesini oluşturdu ve yüzeyin bütün elemanlarının bu tolerans bölgesi içerisinde olduğunu gördü. Tamam, buradan geçti parçamız. İkinci ister karşı yüzeyin bu yüzeye paralelliği. Bu sefer parçayı bu yüzeye oturtacak ve deminki metotla artık datum var, datumu oturttuk. Mihengire bağlı bir saatle bu yüzeyi tarayacak ya da yine C M M'de bakacak çok nokta alarak. Kontrol metodu bu. Şurada ise resim böyle olursa <clears throat> bu sefer datum değişti. Bu sefer önce bu yüzeyin düzlemseline bakacak. Bunu doğrulayacak. Daha sonra bu yüzeyden parçayı oturtacak plate'in üzerine ve karşı yüzeyin paraleline bakacak. Yani datumlar değişti. Üstteki resimde datum A şu yüzeydi. Alttaki resimde resmi çizerek datum A bu yüzey. O zaman ölçümlerde datumu biz referans almak zorunda gö-, olduğumuza göre paralelliği ölçerken birinci resimde şu yüzeyi referans olarak paralelliği ölçüyoruz. İkinci yüzeyde, ikinci resime göre ise şu yüzeyi referans alarak datum A bu yüzey olduğu için buranın paraleline bakacağız. Ve şunu bilmeliyiz. Bu çok çok temel bir şey. Hiçbir unsur mükemmel olmayacağı için, olamayacağı için, yani yüzde iki tolerans çok düşük bir tolerans ama işte sıfır demiyoruz. Bir tolerans verdik. O zaman ölçümde biz şu yüzeyle bu yüzey farklı olduğu için ikisinin birinin düzlemsellik hatası diyelim ki yüzde bir, birininki yüzde iki. O zaman yüzde bir düzlemsellik toleransı olan yüzeyi referans alarak karşıya baktığımızda paralelliği farklı bir değer buluruz. Yüzde iki düzlemsel olan yüzeyi referans alıp karşının paraleline baktığımızda başka bir değer buluruz. Bulma ihtimalimiz var. Teorik olarak da buluruz. Birbirine yakın, çok yakın değerlerdir ama aynı değerler olmayacaktır. Dolayısıyla iki parça ya da iki resimden çıkan parçaların arasında fark olmayacağını düşünsek de, ilk bakışta öyle gözükse de ölçüm yaparken ölçümde aldığımız datum değiştiği için özellikle paralellik ölçümünde bir datum gerekli ve datum değiştiğinde sonuçta değişecektir. Değişme ihtimali çok fazladır. Bu yüzden mesela paralellik ölçümlerinde bazen şöyle bir şey yapıldığına tanık oluyoruz. Diyelim ki bir e, mikrometre kullanalım. Biraz hassas olsun işimiz. Mesela bu tür parçalarda Arkadaşlarımız paralelliği kontrol ederken şöyle bir metot kullandıkları olur. İşte kalınlığı ölçüyoruz ya, bir kalınlık toleransımız var. altı artı eksi yüzde sekiz. Mikrometre ile kalınlığı farklı yerlerde ölçelim. altı nokta sıfır sekizden büyük olmayacak, beş nokta doksan ikiden küçük olmayacak kalınlık. Diyelim ki altı nokta sıfır altı bulduk bir yerde. Sonra başka bir yerden ölçtük. altı nokta sıfır yedi bulduk. altı, altı sıfır altı bulmuştuk. altı sıfır yedi bulduk. Yani arada yüzde bir fark var. Başka bir yerde altı sıfır beş bulduk. İşte yüzde iki fark var. Oluştu. yüzde iki fark oluştu en büyük değerle, en kalınla en ince arasında. Diyelim ki başka bir yerde de altı sıfır dört bulduk. altı sıfır, yani dört yerden ölçtük kalınlıkları ve bulduğumuz değerler şöyle olsun. En büyük altı sıfır yedi bulduk. yedi milimetre kalınlığı. En küçük de altı sıfır dört bulduğumuzu varsayalım. Bu değerleri yakaladık. Ya da çok yerden ölçtük. yirmi yerden ölçtük. İşte bulduğumuz maksimum değerle minimum değer bunlar diye karar verdik. Bunu gördük, gözlemledik. Şimdi parçamız boyutsal olarak uygun. Boyut toleransların içerisinde. İşte burada bazen şunu yaptığımız oluyor ya da şöyle düşündüğümüz oluyor. En büyük değerle bulduğumuz en kalın ya da kalınlığın en yüksek olduğu yerle en düşük olduğu yer arasındaki fark yüzde üç milimetre ve paralellik hatası da yüzde iki ile sınırlanmış olduğu için resim böyle de olsa böyle de olsa paralellik hatası var diyebiliyoruz. Ve parça reddedilebiliyor. Çünkü ka-, lokal kalınlıkları ölçtük bir sürü yerde. Bulduğumuz maksimum değerle minimum değer arasındaki farkın bir paralellik hatası olduğunu iddia edebiliyoruz bazen. Bu da doğru değil. Bu da doğru değil. Çünkü paralellikte ne var? Bir datum var. Yani örneğin şurada paralellik verdiğimiz anda şöyle görmemiz lazım. Görülmesi gereken şu. Şunları bir kaldırmak istiyorum önce. Bu yüzeyin düzlemseline baktık. Doğru. Artık burada bir referans alınacak yüzey var. Ve yüzey diyelim ki şu. Şöyle bir yüzey ortaya çıktı. Bu yüzeyin teğeti ya da bu yüzey bu. Bu ortaya çıktı.
Artık bu yüzeyi referans alacağız. Yani demin bahsettiğim artık bu yüzeyden parça bir plate'in üzerine oturtulacak, oturtulacak ve yükseklik ölçerken de aslında şu altıyı ölçerken de yapmamız gereken şu, ölçüm metodumuz şu olmalı. Şu yükseklikleri ölçmek. Yani datumu referans alarak yüksekliği ölçmek. Yani kalınlığı şöyle lokal kalınlıklar ölçmek değil. Bir miyengirle bu yüksekliği taramak. E taradığımız zaman zaten ne oluyor? Biz boyut başlangıç yerimiz burası. Artık parçanın yüzeyini plate'e teslim ettik. Buna ASME standardı True Geometric Counterpart der. Doğru geometrik karşılık. İşte mastar gibi düşünün. Bir karşılık, yani güvendiğimiz plate yüzeyimiz, dümdüz olduğunu düşündüğümüz, varsaydığımız bir yüzeyi teslim ettik. Artık şu yüzeydeki yüzde iki dalgalanmayı görmüyoruz. Onun teğetini bulduk. Onun esasını bulduk. Onu bir karşılık yüzeyine oturttuk. Artık burası bizim boyut başlangıç yerimiz. Dolayısıyla şu kalınlığı ölçerken bir kere demek ki şu şöyle ölçmek doğru değil. Yani şeyle, yani mikrometreyle ölçüm yapmak doğru değil. Gerçekçi değil. Çünkü bizim boyut başlangıç yerimiz var. İşte mikrometreyle kalınlık ölçmenin böyle bir sıkıntısı var. Yani gerçek yüksekliği ölçmüyoruz. Ee, lokal değerlerden yola çıkıyoruz. O da bizi yanıltıyor. Datum kullanmamış oluyoruz. Çünkü datumlar boyut başlangıç yeridir ve boyut başlangıç yerini kullanmamış oluyoruz. Bir sıkıntı bu. İkinci sıkıntı da bu tür ölçümlerde, mikrometre ile yapılan lokal ölçümlerde ölçümler arasındaki farkı, en yüksek değerle en düşük değer arasındaki farkı paralellik hatası olarak varsaymak ve buradan belki de uygun parçaları reddediyoruz. Evet, basit bir parça. Ee, hani sıradan bir parça gibi gözüküyor. Problem de çok basit gibi gözüküyor. Ancak işin içerisinde datumlu ve datumsuz toleranslar olduğunda, yani şekil toleransı ve duruş toleransı olduğunda e, ve şekil toleransı verilen unsur datum olarak tarif edildiğinde o yüzey referans alınacağı için ölçümlerde hem boyut ölçümlerinde, kalınlık ölçümünde hem duruş, işte paralellik ölçümlerinde o zaman referansın hangi yüzey olduğu önemli. Yani bu, bu yüzey mi referans, bu yüzey mi referans? O zaman şu ortaya çıkıyor. Bu iki resim bir aynı şeyi anlatmıyor. İki resme göre yapılan parçalar farklı olabilir. Dolayısıyla biz montajda e, hangi yüzeyin referans olduğunu çok açık olarak ya da montajda hangi yüzeyi kullanacaksak, önce parça hangi yüzeye oturacaksa o yüzeyi referans olarak ya da datum olarak tarif etmek gerekiyor. İşte bunun için de parçalara simetriyi bozmak önemli. Yani simetriyi bozacak bir pah koymak ya da delik dağılımını falan buna göre yapmak. Mesela burada pah olmasa Biz anlayamayacağız. Yani bu yüzey hangi yüzey, bu yüzey hangi yüzey? Fark etmeyecek pah olmayınca. O zaman işler karışacak. Yani pah olmadığı zaman da biz bir yüzeyi esas almak istiyorsak o zaman ya bir işaret koyacağız ona ya da işte simetriyi bozacağız ki bu yüzeyin hangi yüzey olduğu net olarak belli olsun. Evet, ben soruyu soran arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyorum bu önemli soru için. Ee, umarım sizler için de izleyenler için de değerli olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.